Meşhur Kamondo merdivenlerinin hemen önündeyiz. Tarihçesi ve yapılış hikayesi son derece enteresan. Rivayet olur ki dönemin bankerlerinden Abraham Solomon Kamondo torunları okula giderken daha az yorulsun ve mesafe kısalsın diye işte bu merdivenleri yapmışlar. Merdivenlerden şu anda birlikte çıkıyoruz. Yine başka bir rivayete göre merdivenin yapılış şekli de çok önemli. Bakın iki tarafa iki kola ayrılıyor. Dümdüz aşağı inmiyor. Yine bunun sebebi ise söylenene göre torunlar eğer buradan inerken düşerse, yuvarlanırsa en azından tutunacak köşeler olsun, alacakları hasar daha az olsun, yaralar bereler daha az olsun diye. İşte merdivenleri görüyorsunuz. Yine başka kaynaklarda başka bilgiler veriyor. Onu da paylaşalım. Bakın burası banker Kamondo'nun iş yeri. Şurası da hemen evi olduğu rivayet edilir. Ve burası çok dik bir yokuş olduğu için o dönemde inmek çok zor olduğu için denir ki evinden iş yerine, iş yerinden de evine rahat gidebilmek için bu merdivenleri yaptırdı. Yani mesafe kısa gibi görünmekle birlikte evle iş yeri arasında tabi oraya ulaşmak bu dik yokuştan zor olacağı için kendince mesafeyi kısaltmış. Şöyle göstermeye devam edelim. Burası yukarıdan aşağıya görüntüsü. Zaten hemen şu merdiven ön tarafında da bilgilendirme notunu göreceğiz. İşte meşhur Kamondo merdivenleri. Şöyle görmek mümkün. Buraya turistlerin yoğun ilgisi var. Fotoğraf çektiriyorlar. Buraya geliyorlar elbette. Elbette ilgi çeken önemli bir yer burası. Şöyle bir kez daha yukarıdan aşağı gösterelim. İşte Kamondo merdivenleri.